Herşey Yapılır kanalından herkese merhaba. Ben Selim. Bugün sizlere güzel bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Origami serisini göstereceğim yine. Ama bu sefer origami serimizde ninja yıldız yapacağız. Şu şekilde kara bir kağıdımıza gerek var. İhtiyacımız var. Ben daha önce ninja yıldız yaptığım için uğraşmayalım, boşa kağıt harcamayalım diye bir tane eski kağıdı aldım. Şimdi bu kağıdı ben açtım, görmüş olduğunuz gibi. Kara bir kağıt. Kara bir kağıt alıyorsunuz. Şu şekilde tam ortasından gelecek bir biçimde şöyle katlıyorsunuz. Katladığınız zaman şöyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Daha sonra bunu açıyorsunuz. Ortada bir çizgi elde ediyorsunuz. Bu ortadaki çizgiye yakın bir çizgiden şöyle şunun ucunu böyle katlıyoruz. Sonra diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Yalnız şuna dikkat edin. Ortada bir boşluk kalsın ki rahat katlayabilin. Şöyle yaptıktan sonra bir kere daha üstüne katlıyoruz. Daha sonra nasıl? Şunu şöyle çeviriyoruz. Şunu üste bakacak şekilde çaprazlama. Bunu da alta bakacak şekilde çaprazlama yapıyoruz. Ve şöyle bir şey elde ediyoruz. Şimdi şunu alıyoruz, ters çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şunu şöyle yapıyoruz, bastırıyoruz. Sonra bu tarafı çeviriyoruz. Bu tarafın da ucunu böyle çeviriyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir şey elde ediyoruz. Şimdi biz şunu şu şekilde katlayalım bir. Şöyle bir şey elde ediyoruz. Şöyle katlayalım. Bunu açalım. Şöyle bir şey olsun. Şöyle bir şey elde edeceksiniz. Daha sonra bundan bir tane daha yapmanız gerekiyor. O yüzden bir tane daha yapıyorsunuz. Bunu videonun başından sarıp bir daha izleyip yapabilirsiniz. Daha sonra şu parçayı alıyorsunuz. Kırmızı parçanın şöyle üstüne gelecek bir biçimde şu şekilde koyuyorsunuz bakın. Şuradaki çapraz üçgenin kırmızı, yani diğer ne derler, diğer kağıdın şu uç kısmı yukarı bakan tarafında olacak şekilde yapıyorsunuz. Bu kırmızının da bu çaprazlaması bunun, bu turuncunun üst tarafına bakacak şekilde koyuyorsunuz. Daha sonra şunu alıyorsunuz. Şöyle kapatalım. Şu kırmızıyı alıyorsunuz. Şu turuncuyu kaldırıyorsunuz. Bu araya sokuyorsunuz. Şöyle. Birinciyi elde etmiş oluyorsunuz. Daha sonra şu kırmızıyı da alıyorsunuz. Şöyle diğerinin ucuna kaldırıp sokuyorsunuz. Şimdi kırmızılar bitti görmüş olduğunuz gibi.
Kırmızıyı tamamladık başarıyla. Şimdi gelelim diğerine. Şu şekilde turuncuyu da çeviriyorsunuz. Kırmızının iç tarafını güzel bir biçimde sokuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi tamamı tamamlandı neredeyse. Daha sonra bunu da alıyorsunuz. Şu şekilde şu araya sokuyorsunuz. Şöyle iyice bastırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ninja yıldızımız hazır. Güzel bir atış gerçekleştirebiliyor. Ben bir atayım bunu buradan. Oo, çok güzel atış. Bence güzel. Yani sizin de yapmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ alt köşedeki butona basarak, yani şuradaki butona basarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İnşallah kanalımızı büyütürüz. Hoşçakalın.